İletişimi kes kuralının, no contact kuralının başlaması ideal olarak hemen ayrılıktan sonra. Yani ayrılık kararı size söylendiği zaman karşınızdakine yalvarmak yerine ya da oturup konuşup ikna etmek yerine ben ayrılmak istemiyorum, seni seviyorum ama ayrılık kararını kabul ediyorum. Bakın saygı duyuyorum değil, kabul ediyorum. Terk edilmeye saygı duymayın. Sadece kabul edin. Eğer fikrin değişirse beni ara deyip gidiyorsunuz. Şimdi çok karşılaştığım bir soru var. Bu fikrin değişirse beni ara, cepte görünmemize neden olmaz mı? Karşı tarafın egosunu şişirip daha fazla özgürce yeni limanlara açılmasına yardım etmez mi? Bunlar makul sorular ama biraz düşünürseniz böyle olmadığını anlarsınız. Şimdi sizin aranızdaki ilişkinin, yani siz bir ilişkiye girdiğiniz zaman ikinizin arasında bir anlaşma var. Bu anlaşma tek taraflı bozuluyor. Bu tek taraflı bozulmada sizin yapmanız gereken masadan kalkmak. Çünkü istediğiniz şey olmuyor artık. Ve karşınızdakine istediğiniz şeyi verebileceğini düşündüğü anda size geri dönmesini söylemek. Bu durumda karşınızdaki sizi cepte görmez mi? İlk başta görebilir. Gerçi söylemeseniz de, yani bu lafı söylemeseniz de muhtemelen görecek. Ama bu kötü bir şey değil. Çünkü siz gerçekten iletişimi kes kuralını, no contact kuralını uygularsanız, yani karşınızdakine ulaşmazsanız ve duruşunuz şu olursa, çünkü zaten şunu söyleyeyim, no contact bir taktik değil, bir duruş. Ben beni terk edeni terk ediyorum, İlişkiyi o çöpe attı, o gelip başlatmaya çalışmadığı sürece ben bir daha ona ulaşmam. O gelip başlatmaya çalışmazsa, bana ulaşmazsa bir daha hayat boyu görüşmeyeceğiz. Duruşunuz bu. Şimdi ilk başlarda bir kapı bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki fikrin değişirse beni ara. O da diyelim ki ya bak nasıl olsa orada beni bekliyor. Yeni limanlara açılayım. Yalnız biraz şöyle düşünün. Bu durumda yani terk edilenlerin yüzde doksan dokuzu ne yapıyor? Bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta aramadan, mesaj atmadan, ulaşmadan dayanabiliyorlar mı? Hayır. Kesinlikle ulaşıyorlar. Yani insanlar terk edildikten sonra yüzde doksan dokuz bir bahane bulup ulaşıyor. Bu tamamen hani sırf ulaşmak için hiç alakasız bir bahane bulmak gibi. Yani işte sende bir defterim kalmış, tişörtüm kalmış, onu gönderir misin gibi de olabiliyor. Telefon açıp ağlayarak yalvarmak şeklinde de oluyor. Ama bir şekilde ulaşıyorlar. Peki siz ulaşmadığınız zaman ne olacak? Belki bir hafta karşınızdaki fark etmeyecek bile bunu. İkinci hafta belki fark edecek ve blöf yaptığınızı düşünecek. Belki üçüncü hafta yine blöf yaptığınızı düşünecek. Peki dördüncü hafta? O zaman anlayacak, o kendisi size ulaşmadan siz ona ulaşmayacaksınız. Burada size garip gelebilir ama ilk başta bu lafı söylemenizin bir yararı da bırakın egosu şişsin, biraz yukarı çıksın. Çünkü ne kadar yukarıdan düşerse o kadar sert pişman olma ihtimali var.
Yani ayrıldığınız zaman bırakın şey desin. Ha elimin altında nasıl olsa geri dönerim desin, yani biraz şişsin. Çünkü belli bir süre geçince sizin hiç arayıp sormadığınızı görünce o şişerek yükseldiği yerden daha sert bir düşüş yapacak. Bu da eğer pişman olmasını istiyorsanız, kararını sorgulamasını istiyorsanız, en azından sizi özlemesini istiyorsanız isteyeceğiniz bir şey. Son olarak şunu söyleyeceğim. Karşınızdakinin sizi nasıl gördüğüyle çok fazla ilgilenmeyin. Tamam, bu önemli. Asıl ilgilenmeniz gereken, birinci ilgilenmeniz gereken sizin nasıl olduğunuz. Cepte görünmemekten çok cepte olmamaya bakın. Yani siz cepteyseniz ve istediğiniz kadar cepte görünmemek için kasarsanız belli bir başarı elde edersiniz. Ama bu uzun süreli bir başarı olmaz. Benim şahsi fikrim şu. Cepte olmayıp da cepte görünmeniz, cepte olup da cepte görünmemeye çalışmanızdan daha iyi. Önemli olan cepte olmamak. O yüzden sizin odaklanmanız gereken şey karşı tarafa nasıl göründüğünüzden ziyade nasıl olduğunuz. İletişimi kes kuralıyla ilk yapmanız gereken şey bu ayrılıktan karşınızdaki olan, ne olan bağdan kurtulmaya çalışmak. Sizin her geçen gün ilişkiden uzaklaşmanız, biten ilişkiden uzaklaşmanız gerekiyor. Gerçekten karşınızdakini daha az sevmeniz, daha az özlemeniz, daha az düşünmeniz gerekiyor. Ki en azından birbirinizi düşünme, sevme ve özleme konusunda eşit bir konuma gelesiniz. Çünkü o sizi çok daha az seviyor, çok daha az özlüyor ve çok daha az düşünüyor sizin onu düşündüğünüzden. Onun yükselmesi sizin düşmeniz gerekiyor bu seviyeden. Yani o sizi daha fazla sevmeye, daha fazla özlemeye, daha fazla düşünmeye başlamalı. Sizin daha az düşünmeniz lazım. Yani kafanızdan ya aynı şekilde özlesem, aynı şekilde düşünsem, aynı şekilde sevsem bir şey olmaz demeyin. Sizin de düşmeniz gerekiyor bir orta noktada buluşmanız için. Ve bu buluşma önemli. Çünkü şöyle bir olay var. İletişimi kestiğiniz zaman siz karşınızdakini unutmaya başladığınızda karşınızdaki sizi hatırlamaya başlıyor. Genelde eski sevgili geri dönecekse sizin artık dönse de olur, dönmese de olur sınırına girmeye başladığınız zaman oluyor. Birçok insan bunun mistik bir şey olduğunu düşünüyor. Yani sanki aranızda mistik bir bağ var da o sizin artık geri dönmeyeceğinizi anlıyor gibi. Benim şahsi fikrim burada mistik bir şey yok. Şöyle bir şey var. Belli bir denge seviyesine gelmek için karşınızdakinin sizi özlemeye başlaması, sizin artık tamamen gittiğinizden korkmaya başlaması için geçen süreyle iletişimi kesiyorsanız, sizin artık o kadar özlememeye, artık o kadar kaybettim korkusu duymamaya başlamanız için gereken süre hemen hemen aynı. Eğer iletişimi kes kuralını doğru yapıyorsanız. Yani ulaşmıyorsanız, takip etmiyorsanız ve kendi hayatınıza bakıyorsanız bu süreler aynı.
O yüzden siz unutmaya başladığınızda, artık olsa da olur olmasa da olur kıvamına gelmeye başladığınızda, tam olarak gelmiş olmanıza gerek yok ama artık eskisi kadar düşünmüyorsunuz, daha rahatsınız, daha çok hayatınıza bakabiliyorsunuz. Eğer karşınızdaki sizi özleyecekse, sizi kaybetmekten korkacaksa, yani tamamen kaybetmekten, onun için geçen süre de aynı. O yüzden tam siz unutmaya başladığınızda o birdenbire arıyor. Ve çoğu insan da şey diyor. Şuna bak, o kadar seviyordum, o kadar istiyordum, ağlıyordum, aramadı aramadı. Şimdi çok umurumda değilim. Değil, pat diye aradı. Çünkü süreler aynı. Geçmesi gereken süre hemen hemen aynı. Fakat şöyle düşünün. Siz iletişimi kes kuralını doğru uygulamıyorsunuz. Ulaşmıyorsunuz belki ama ayrılıktan hiç iyileşmemişsiniz. Hala çok seviyorsunuz, hala çok özlüyorsunuz, hala çok düşünüyorsunuz. Telefon başında telefon bekliyorsunuz. Hayatınıza hiç odaklanmamışsınız. Ve tamam, karşınızdakine ulaşmıyorsunuz, numara yapıyorsunuz ama sürekli stalklıyorsunuz, sosyal medyasına bakıyorsunuz. Ne oluyor? Siz ulaşmadığınız için karşınızdakinin sizi özleme süresi yine aynı. Çünkü sizin stalkladığınızı bilmiyor. Bilmediğini varsayıyoruz. Ya da sizin hayatınıza odaklanmadığınızı bilmiyor. O süre geçiyor ve sizi özlüyor, sizi arıyor. Ama siz hiç iyileşmemişsiniz. Aynı yüksek seviyedesiniz. Onun olmanız gereken, eşit olmanız gereken seviyeye inmemişsiniz. Ne oluyor o zaman? Karşınızdaki sizi beş dakikada on dakikada okuyor. Bir mesajlaşma, bir konuşmada. Hala kendisinin daha az seven, karşı tarafın daha çok seven olduğunu anlıyor. Ve bu da itici bir şey. O yüzden odaklanmanız gereken eski sevgilinizi daha az sevmek, daha az özlemek, daha az düşünmek. Eğer eski sevgilinizi istiyorsanız, tamam, biraz ters görünüyor size. Tam tersi olması gerektiğini düşünüyorsunuz ama onu unutmaya başlamanız lazım. Kendi hayatınıza odaklanmanız, hatta belli bir süre sonra başka limanlara açılmanız lazım. Bunlar eski sevgilinizle olan ihtimalinizi de arttıracak. Şimdi burada bir video var. Onu bir izlemenizi tavsiye ederim. No contact kuralının başarı yüzdesi diye. Orada şöyle tanımlıyorduk. Eğer başarıyı sadece eski sevgilinizi geri döndürmek olarak tanımlarsanız başarma ihtimaliniz diyelim ki yüzde otuz. Başarıyı yüzde yüz olarak tanımlamak istiyorsanız, yani yüzde yüz başarı sağlamak için bir tanım yapmak istiyorsanız şöyle tanımlamalısınız. Eski ilişkim bitti. Gitti. Yeni bir ilişkim olacak. Bu yeni ilişkide onunla olmasını istiyorum. Ona bir şans vermek istiyorum. Geri dönüp bana ulaşırsa. Ama geri dönmezse ya da geri dönmekte gecikirse ben başka biriyle de yeni ilişkiye başlamaya hazırım ve o olursa kendi kaybeder. Başarıyı böyle tanımlıyorsunuz. Hani sizin yeni iyi bir ilişkiniz olacak. Başarı böyle tanımladığınız zaman yüzde yüze yakın oluyor demiştik. Fakat aynı zamanda şöyle bir şey de var. Diyelim ki yani tamamen rakamları kafamdan veriyorum şimdi. yüzde otuz geri dönme ihtimali var.
yüzde yetmişte siz başkasını bulma ihtimali koyuyorsunuz. yüzde yüz. Öyle olmuyor. Siz eğer başka limanlara açılmaya, unutmaya, yeni ilişki için başkalarına da bir şans vermeye başlarsanız sizin onunla şansınız diyelim ki yüzde kırka yüzde elliye çıkıyor. Evet. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla eğer arada çok berbat bir ayrılık yoksa, uzun süreli bir yalvarma falan yoksa ya da başkası yoksa terk eden eski sevgili bir ara arıyor. Yani aramıyor kısmı daha az oluyor. Fakat karşıdaki hiç iyileşmek için bir şey yapmadığı için, hiçbir şekilde başarıyı başkalarına da şans vermek olarak tanımlamadığı için o arama da hala karşısındakinin içine düşüyor. Yani terk edenin içine düşüyor. Ve genelde o aramalarda mahvediyor her şeyi. Ya da o aramadan sonraki ilk buluşmada o heyecanından, o kaygısından, o korkusundan, o hala çok seven ama istenmeyen adam ezikliğinden ya da kadın ezikliğinden, bunlardan kaybediyor. Sizin o yüzden şöyle düşünmeniz daha mantıklı. Arama ihtimali yüksek. Aradığı zaman hazır olmalıyım. Hazır olmanın yolu da unutmaya başlamanız. Rahatlamaya başlamanız. Kendi hayatınıza odaklanmış ve yeni bir hayata doğru yürüyor olmaya başlamanız. Siz eski sevgilinizi eski sevgilinizin geri dönme ihtimali arttırmak için de unutmaya başlamalısınız yani. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Her ilişki farklıdır. Bu nedenle eğer siz kendi hikayenizde bazı cevaplar arıyorsanız bana burada yorumlarda soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Aynı zamanda Skype üzerinden de görüşerek tavsiye veriyorum. Bunun linkini video açıklamasına ve yorumlara koydum. Bu içeriği beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma, kanalıma abone olarak ve çan işaretini tıklayarak, yani notifikasyonları açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilir. Kanalın daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.